Poncikplay. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir spoilerla buradayım arkadaşlar. Bu sırada yerler çok güzel. Bakar mısınız? Her neyse. Ağaçların rengini fark eden var mı? Evet arkadaşlar, spoilerımıza bakalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir önceki spoilerımızda burada Robot Arena yazıyordu. Şimdi arkadaşlar, bugünkü spoilerımız bunun hakkında bir yeni mini oyun geliyor. Ve arkadaşlar bu mini oyunun adı Battle of Mechas. Yani arkadaşlar Mechaların Savaşı Türkçe çevirirsek. Mechalarla olan bir tane mini oyun. Emin değilim bunların ne denildiğine ama robot arkadaşlar. Mechalar robotlarla birlikte savaşıyor fotoğrafa gördüğüm gibi. Bir sürü siyah, mavi ve turuncumsu bir tonda robot var ve ellerinde bir cihaz var arkadaşlar. Ne olduğundan emin değilim ama savaş cihazı olabilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Robot Arena yazıyor arkadaşlar. Ve burada üstünde arkadaşlar Mecha'nın fotoğrafı var. Ayye'nin kumaşından kullanılmış yine. Yani kumaş derken nasıl diyeceğimi bilmiyorum. Teknolojisi diyebiliriz. Evet arkadaşlar, mini oyunun görünüşü böyle, tam olarak ne bilmiyorum. İlk fotoğrafa bakarsak arkadaşlar bir tane arena yani yer var. Ve yerlerdeki paternler çok ilginç. Kamera oturuşu biraz farklı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane mekamız var. Orada hareket ettirebiliyoruz mekamızı. Alttaki fotoğrafta arkadaşlar güç kullanıyor sanırım. Etrafındaki robotlara arkadaşlar eğlendirmesi lazım. Ve yukarıda zaten iskelet var ve 48 sanırım 48 tane robot var ve onları eğlendireceğiz. Ve yanda Dreadboy'un profili var. Sanırım bizim de profilimiz görünecek arkadaşlar. Canı var, evet. Evet arkadaşlar, canı var. O sağ köşedeki arkadaşlar bir tane iskelet işareti var. Tam olarak ne bilmiyoruz ama oyun umarım yakında gelir. Hemen bakarız. Arkadaşlar sanırım bu ana ekran olabilir. Ve gördüğünüz gibi burada bir sürü mekalar var. Ama mekaların bazıları farklı. Mesela Gossip Girl'ün mekasının ayaklarına ne olmuş arkadaşlar? Ya da ortadaki çok güzel bir tane arkadaşlar kanatlı, elinde kalp bir tane savunma makinizması tutuyor arkadaşlar. Ve ayakları tekerleğe benziyor tek. Ve Dreadboy'un çok ilginç. Arkadaşlar sanırım yeni mecha çeşitleri geliyor. Emin değilim. Sadece bunları gördüğüm için düşünüyorum. Ve kolları biraz farklı. Mesela kollarında testere, kazma eşyası ve benzeri şeyler var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sanırım nedenini anladım. Çünkü buradaki ellerin sebepleri var ve bunlar savunma veya saldırma mekanizmaları olarak kullanılıyor arkadaşlar. Mesela buradaki arkadaşlar canlandırmayı, yani gördüğünüz gibi Dreadboy'un profilinde vardı. Daha çok sağlığımızın artmasını sağlıyor arkadaşlar mini oyunda. Evet arkadaşlar, ikincisinde de saldırma zamanı yazıyor. Sanırım saldırmamız gerekiyor. Ve arkadaşlar bu alet ise saldırmaya yardımcı oluyor. Öbürü de arkadaşlar robotlardan kaçmayı sağlıyor. Tekerlekli zaten arkadaşlar. O yüzden büyük ihtimalle hızlandırıyordur bizi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu eşyalar mekalarımızı özelleştirmek için kullanılıyor ama bunları arkadaşlar robot arenasına girmeden önce takmamız lazım. Öbür türlü oyunun içinde takamayız. Bu yüzden oyundan girmeden önce yapacağız ve bunu mekalarımızın yerlerin vücuduna kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, yeni evcil hayvanımız ise Unicorn Robot. Ve arkadaşlar bunları bilim adamıyla Ariel birlikte yapmışlar. Ariel kim bilmiyorsunuz. Meka'nın yapımcısı Ariel. Bir de araçların. Her neyse arkadaşlar, bu çok tatlı bir tane teknolojik cihazı andıran bir tane unicorn işbirliğiyle yapılmış. Evet arkadaşlar, yeni mecha renkleri geldi. Gördüğünüz gibi 3 tane mecha renkleri var. Biri sarı, siyah ve bej arası. Biri de pembe ama böyle hot pink gibi. Açık pembe ve siyah arası. Öbürü de arkadaşlar mor ve neon pembe arası. Onun dışında arkadaşlar bu mekalarınıza uyumlu olmak için çok güzel kıyafet paketleri geldi. Birincisi sarı olan mekamıza uyan tür bir tane arkadaşlar short etek ve short üst arkadaşlar, yani crop top nasıl desem. Ve arkadaşlar bu boyunlu bir üst ve arkadaşlar üstünde PKX yazıyor ve cırcırtı var. Eteği de arkadaşlar aynı desenle var. Mekalarınıza uyumlu olabilirsiniz. Öbürü de aynı sarı. Saç parçasının rengi farklı ve tokaların rengi farklı arkadaşlar. Ve onun dışında öbür kıyafetimize bakalım. Bu sıra bunların gözlükleri de var bu kıyafet takımının. O gözlükler arkadaşlar pembe ve bej olarak geçiyor. Öbürüne bakarsak mor olana uyumlu olmak için arkadaşlar bir tane pantolon var. Renk teması uyuyor yine. Farklı bir tane biraz teknolojik cihaz tarzı olan bir tane kıyafet tarzı. Ellerinde arkadaşlar eldivenleri var bu sefer. Öbürlerinde eldivenleri çok güzel yalnız. Parmakları arkadaşlar Delik desem, nasıl desem bilmiyorum. Ve arkadaşlar mordan devam edelim. Orada arkadaşlar gördüğünüz gibi pembe ve mor tarzı bir tane kulaklık var. Şeklini tam göremiyorum ama gerçekten çok havalı bir şekli var ve konuşma mikrofonu var dudağında. Arkadaşlar gördüğünüz gibi havalı bir kemeri var ve yine üstünde PKXD yazıyor. Son olarak arkadaşlar etkinlik biletindeki görevlerinizi yaparak ekstra XP kazanıyorsunuz. Bunları yaparsanız çok daha hızlı ilerleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu spoilerlar umarım yakında gelir. Çok iyi olacak. Umarım videomu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.